Yapılan anketlere gelelim. Rakamları Mustafa yavaş yavaş ekrana getirelim. En son ne zaman anket yaptınız?
Yeni, daha sahası bile 3 ya da 4 gün önce bitti. Yani 3 gün sürdü. Şöyle söyleyeyim. Pazartesi düğmeye basıldı. Çarşamba bittiğinin gecesi de açıkladım. Raporu aynı gece yazdık.
Tamam. Şimdi çok eminim diyorsun. Yani bulduğum rakamlardan.
Bu arada ses gitti, bilmiyorum. Siz beni duyuyor musunuz?
Sen duyuyor musun beni abi? Alo.
Şimdi duydum. Şimdi duydum.
Tayyip Erdoğan 41.7, Kemal Kılıçdaroğlu 37.7, Muharrem İnce 3.1, Sinan Oğan 3.0, kararsız 6.8, fikrim yok 5.9, oy kullanmayacağım diyenlerin oranı da 1.8, yani toplam 11, 12, 13, 13'e 14'e yakın burada kararsız da var.
Evet. Görüş belirtmeyen var.
Evet. Şimdi ikinci şeye geçiyoruz. 14 Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde Cumhurbaşkanlığı adaylığını Kemal Kılıçdaroğlu ikinci turda aday olursa ikinci soru geliyor. Kim alır diyoruz. Recep Tayyip Erdoğan 44. Bunu verdik az önce. Şimdi ikinci tura geldik.
İkinci tur bu.
52'ye
İkinci tur da
evet. 52 nokta,
kararsızların dağıtılmış hali alttaki.
tabii 52.1 47.9.
Evet. Evet.
Şimdi Mustafa Hakan abini görelim. Hatta daha sonra ayarlayabilirsen bunu da ortada ver.
Hı hı.
Hakan Bayrakçı diyor ki ben çok eminim sonuçtan bu çıkacak. Benim aldığım şey hata payı da var ama ikinci turda bir kere önce şunu sorayım. Birinci turda bitmiyor kesin. Doğru mu?
Yok, kesin değil. Bir o ilk yayınladığımız grafiğe dönebilir miyiz? Beni görüntüden alabilir. Ben anlatırım bir yandan. Bir şey izah edeceğim çünkü. Şimdi birinci tur için kararsızların dağıtılmış hali var. Şimdi orada biz kararsız ve söylemeyenlerin dağıtılmamış halini okuduk. Onları dağıtınca Cumhurbaşkanı'nın oyu 48 nokta, şimdi orada göreceğiz detayı.
Heh.
Altta bakın 48.8 sol altta.
Evet, evet.
İlk tur için dağıtılmış hali 48.8.
Kılıçdaroğlu da 44.1. Yani aslında ilk turda da 4.7'lik 4.5'un üzerinde 5'e yakın bir fark var Cumhurbaşkanı ile Kılıçdaroğlu arasında.
Hı hı.
Sağda da bir yorum var böyle bordo bir kare içerisinde benim Hakan Bayrakçı imzasını taşıyan. Orada diyorum ki, şimdi buradan okuyamıyorum, ekranda küçük kalıyor ama ne dediğimi söyleyeyim. Diyorum ki ankette 48.8 çıkmış birinci tur için Tayyip Erdoğan diyorum.
Hı hı.
Ama diyorum araştırmadaki hata payı 1.9. Bu 48.8 50'yi geçebilir birinci turda diyorum. Böyle bir ihtimal mevcut diyorum. Ya da 47.5'ta da kalabilir diyorum. Yani 48.8 yukarı aşağı 1.5 puan oynayabilir. Anket tekniği bakımından. Dolayısıyla ilk turda Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçme ihtimali var, yok değil. Hatta yarı yarıya geçme ihtimali. Onu o sağdaki kare, kırmızı karenin içerisinde o yazıyor.
Öyle mi? Evet, onu gördüm. Ya sürpriz mi olur birinci tur Tayyip Erdoğan yoksa
Olmaz, sürpriz olmaz. Yani o gece 50.5'la biterse seçim ben şaşırmam. Çünkü 48.8 çıkmış bir şey zaten 50.5 olabilir. Teknik olarak olabilir.
bunu ne değiştirecek abi?
Ha 48
Bir hafta içinde.
hayır bu hayır ankette 1.5 puanlık sapma olabiliyor o anlamda diyorum. Yani şu anda bile belki bütün Türkiye tabii
Ha, anladım.
teknik hata payı bu.
Şimdi 48-8'i görmüş olarak Hakan Bayrakçı diyor ki arkadaşlar ben bu rakamı buldum ama bu 48.8'de hata payı olursa Recep Tayyip Erdoğan 50.5 alabilir, 50.5 alabilir diyor. Peki
Aynen öyle.
bu hata payı aksi olabilir mi?
Olabilir. Olabilir. Yani 47.5'ta da kalabilir. Ama aynı şey Kılıçdaroğlu için de geçerli. Mesela Tayyip Bey 43 47.5 olursa Kılıçdaroğlu da bilmem 1.5 artı bile ekleseniz 45 küsur olur. Yine geçemiyor birinci turda. Yani emin olduklarımı söylüyorum.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun birinci turda çıkma şansı yok şu anda.
Yok, hayır. Hayır.
Yani bu rakamlara baktığımda hata payını 2 puan da koysa 46 yapıyor.
Aynen öyle.
Evet. Şimdi
Eminim dediğim bunlar.
bu da çok ilginç yani şey, hani kardeş ben bir anket yapıyorum ama bak ben sizi uyarayım. Ben 48.8 buldum. Fakat seçim akşamı 14 Mayıs gecesinde seçim sonuçları açıklandığında siz bunu 50.3, 50.1 vesaire görürseniz şaşırmayın. Çünkü ben hata payımı şimdiden belirtiyorum diyor Hakan Bayrakçı.
Evet. Ama bir nacizane fikrim var. Kısaca söyleyeyim mi?
Evet. Evet abi. Gel Mustafa, ikili getir.
Şimdi 50, bak birinci turda 50,5'a 49,5 biterse seçim ya da neyse işte ya mesela diyelim Cumhurbaşkanı 50,5 aldı. Kemal Bey de 40, 43, 44, 45 aldı. İşte Muharrem Bey 3 filan, Sinan Oğan da 3 aldı diyelim. 50,5'la birinci turda kazandı diyelim Tayyip Bey. Bu Türkiye'de çok büyük tartışma, sıkıntı getirir. Benim dileğim yani Türkiye'nin huzuru ve demokrasisi için dileğim o ki 50,5'la bitmiş bir seçimde çok tartışma çıkarır muhalefet. Derler ki yok işte şöyle oldu, böyle oldu, bilmem ne oldu. Birinci turu geçemezse ikinci tura kalırsa fark gene 4-5 puan olur. Yani 53'e 47 ya da 52,5'a 47,5 biter. O rakamlar tartışılmaz. Demokratik açıdan bir daha huzurlu olur ikinci tura kalması. Onu demek istiyorum.